Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Elimden geldiği kadar e, anlaşılabilir bir şekilde katkı olacak bilgileri aktarmak istiyorum. Benim için bugün çok kolay bir e, sabaha karşı ve gece olmadı. Bütün gün bu videoyu çekmem gerektiğini biliyordum ama bir türlü bir lisana dönüştüremedim. Gerçekten e, çok kolay olmuyor son dönemki inen bilgileri ya da enerjileri sizlere lisana dökmek diyeyim. Ee, evet, e, o kadar enteresan bir e, sürecin içerisine girdik ki insan kendi karanlık yüzüyle e, yüzle, e, karşılaşacak ve yüzleşecek. E, karar aşaması de, e, denmişti ve de gerçekten de kararlar vermek artık zorunda kalacağız ve ama bu kararları verirken de hani şimdi buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kendi karanlık yüzümüzle ya da işte kendi şeytanımızla aslında tanışacağız ve bu çok hoşumuza gitmeyecek. Hoşumuza gitmediği gibi de bu yoğun enerji alanı bizim reddettiğimiz her şeyi de açığa çıkaracak ve bizdeki reddettiğimiz her şeyi de açığa çıkacak. Ve böylece yoğun bir hani epey yoğun bir öfke enerjisi de açığa çıkabilir. Gözlemleyin lütfen. Fark edin. Bugün çok değerli bir kısa bir mesajdı. Daha önce sev, gör, bil. Şimdi çıktı, bil ve sev. Tek bir eylem, gör. Dışarıyı izleyen kendini, yaptığın yorumları, düşünce akışını, insanlara bakış açını, bakarken yorumlarını ve aslında dışarıdaki suçladığın her şey içeride olduğunu gerçekten görüp yüzleşmek çok kolay değil. Yorumsuz, hiçbir düşünce olmadan görmek çok enteresan ve gerçekten bu da çok kolay değil. Bunu ama denemeliyiz. Bu bizim geliştirmemiz gereken, süreç içerisinde geliştirmemiz gereken en değerli yeteneğimiz ya da görevimiz, ödevimiz diyebilirim. Yani çok güzel anlatamadığımda da anlayış rica ederim. Yani gerçekten elimden geleni yapıyorum, deniyorum yani. Evet, kendi karanlık tarafımızla, dünyamızın karanlık yüzüyle, insanların karanlık yüzüyle de yüzleşeceğiz ve aslında bir nevi hesaplaşacağız. Çünkü biz hep kendimizi iyi zannediyoruz ve hep dışarıda kötülüğü arıyoruz. Hala onu yapmaya devam edenler olacak. Aşamalı bir şekilde bu. Bir anda herkes böyle olacak diye bir şey yok. Her birimiz belirli bir aşamada ve cesaretimiz kadar önce kendimizle yüzleşeceğiz ve kendi karanlık tarafımızla, karanlık düşüncelerimizle, fantazilerimizle, isteklerimizle, arzularımızla yüzleşeceğiz. Ve bu dediğim gibi hani cesaretimiz ölçüsünde de bununla yüzleştikçe de dışarıya yansıyan dünyanın nasıl benden ve benimle yansıdığını, benden ayrı olmadığını, suçladığım insanlar, beğenmediğim insanlar, ya da düşman gibi gördüğüm insanlar aslında benden ayrı olmadığını, dünyanın bir parçası olduğunu ve aslında öğrenirken ya da işte öğreniyoruz diyoruz ya, mesela öğrenmenin en değerli yolunun öğretmek olduğunu söylediler. Peki e, öğretmek nasıl olur? Bir yerlerden ezberleyerek aktarmak mı? Yaşayarak. Neyi yaşıyorsun peki? Duygularla birlikte eylemleri yaşıyorsun. Ve sen mesela hemen geçmiş hikayene kaçıyorsun. İşte bir şeyi böyle de yapsaydım, öyle de yapsaydım. İşte kimisi aşk acısı yaşıyor, ayrılık acısı yaşıyor. Kimisi daha daha da yani herkesin yaşadığı şey herkese önemli de daha ciddi, daha önemli şeyler yaşıyor. Ee, hani işte depremde evini kaybettiği gibi, düzenini kaybettiği gibi, sahip olduğu her şeyini kaybettiği gibi çok daha e, maddesel şeyler de yaşayanlar var. Ya da e, duygularımızı kaybettik. Çünkü daha önce hissettiklerimiz gibi hissetmiyoruz. Ama şimdi bu yeni haliyle e, ötelediğim de duygu durumlarımla da, yani ötelediğim, görmeyi seçmediğim, çok fazla e, hoşuma gitmeyen, işte kıskançlık gibi, öfke gibi, e, gibi sert, yani kıskançlık da öfke kadar sert. Çünkü hani e, her şeyin tabanını oluşturabilecek güçlü ve karanlık bir e, e, duygu aslında. Yani böyle çok tatlışmış gibi gelir ama hani erkeğin sevgilisini kıskanması, kadının işte sevgilisini kıskanması, ama bu aslında çok geniş kapsamlı ve bu da her insana göre değişir. Yani bunu fark etmediği ölçüde her şeyi kıskanır, herkesi kıskanır. Bu sefer bir hırsa bürünür falan falan. Yani eylemler duygularla meydana geliyor. Şimdi bütün bunlarla yüzleşmek ve karanlık tarafımızla da yüzleşmek, evet, insanlık için çok kolay olmayacak ama bunu başaracağız. Çünkü bu şey, yani bu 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 yaşayarak öğrendiğimiz ve aslında öğrettiğimiz bir hikaye ve aslında tamamı bir masal, sonra mikro masallar, sonra makro masallar. Bir masal. Aslında hani e, ne kadar spiritüel olduğumuzu iddia da etsek hepimiz bazen bu masalların içerisindeki hikayeleri aşırı aşırı ciddiye alıyoruz. Aşırı ciddiye almadığımızda da zaten hani hemen linci yiyoruz. Ciddi ol, işte şımarık olma, ne gülüyorsun, ciddi ciddi anlat ya da ciddi ol. Ee, ciddi gerçekten hani yaratım e, bu kadar ciddi olmayabilir. Ee, ciddiye almamak manasında değil. Ben de her an o moddayım manasında değil. Ben de bugün mesela çok ağırdım yani. Hani çok ağırdım. O kadar çok neşe enerjisinde değildim yani. Toparlamaya çalışıyordum. Çok yoğun bir enerji var. Bedenimde çok acayip şeyler oluyor. Tanımsız bir masala doğru gidiyoruz ve bu tanımsız masal içerisinde tanımsız duyguları da deneyimliyorum ama tanıdığım duyguları da yoğun şekilde deneyimliyorum. Kendinize, kendimize bu soruyu soralım. Ee, bugün ne hissediyorum? Bedenimin neye ihtiyacı var?
Gerçekten beni ne mutlu eder? Dünyaya nasıl katkı olabilirim? Önce ben, sonra dünya. Çünkü sen mutlu olmalısın, iyi olmalısın, bedenin sağlıklı ve iyi olmalı ki dünyaya zaten otomatik katkı olacaksın da bu soruları soralım. Gerçekten neye ihtiyacım var? Sevgili beden. <laughs> Hikayemde olanlar tekrar ediyor. Çünkü tekrar edecek zaten. Ben çünkü her tekrarda o daha önceki benim hissettiği şeyleri de hissediyorum. Ama aynı anda da çok hızlı bir şekilde oradan çıkarak yeni bir yeni formattaki e, duyguları da deneyimliyorum. Yani onu gözlemliyorum, görüyorum ama yaşıyorum. Yani bu şu demek değil. Hani e, tamam birileri aldı yürüdü gidiyor, Nirvana'ya erdi, başka dünyaya da geçecek. Ben daha hala tekrar ediyorum. Herkes kendi aşamasında ve aşaması e, kadar tekrar ediyor. Girdiğimiz dünyacak girdiğimiz, insanlık olarak girdiğimiz bu süreçte gerçekten adım adım ve çok bazen sert şekilde kendi karanlık yüzümüzle, karanlık tarafımızla, hikayemizin e, görmek istemediğimiz, reddettiğimiz tarafıyla yüzleşerek burayı da yeni format halinle e, ve e, yeni dünyaya geçerken yeni sen, yeni alem, yeni neyse işte eskiyi bu şekilde e, değil, yani böyle iyileştirip nötrleyeceğim, yok edeceğim değil, duyguları yok edeceğim değil, yaşayarak, deneyimleyerek farklı bir aşamaya geçireceğiz ve geçeceğiz. Ama bu böyle bir hedef değil yani, hani hala söylememe rağmen, kaç kereler aktarmama rağmen diyorsunuz işte kendinizi yarışta ben yapabilecek miyim? Bu ben varsa eğer zaten yapamayacaksın o anlamda. Çünkü ben varsa kaygıdasın yani. Ee, kaygıyı da gözlemle. Yapamayacaksın derken yani o kaygı içerisinde hiçbir eylemin kaliteli olmayacak. Sen korkacaksın ve kaygıyla bir yarışın içerisinde olduğunu varsayarak yetişmeye çalışarak bir şeyler ezberlemeye çalışacaksın. Oysa ki bilgeliğin en değerli formülü, bilgeliğin en değerli formülü bildiklerinden vazgeçmek. Bak, bilmediğini bilmek de değil. Bildiklerinden vazgeçmek. Çünkü bilmediğini bilmek diye bir şey olmuyor. Bilmediğini bildi, biliyorum desen de o bir ezber hikaye oluyor. Oysa bildiklerinden vazgeçerek bu, bu, bu o kadar cesurca bir şey ki ve çok şey yani hani, e, hani böyle gerçekten canından can kopar gibi. Çünkü bilgiyi benimsemişsin ve bilgi sen olmuş bir yerden sonra. Ondan vazgeçmek demek e, e, her şeyin bir anda değişmesi demek değil. Herkes çok mutsuz, çok e, ağlarken senin çok mutlu o, o, olduğun anlamında değil. Bu, bu böyle bir şey değil yani. Her türlü duygu durumunu ama bu sefer farklı bir sen, yani duygu seni kullanmayacak. Sen duygunun bir mekanizma olduğunu bilerek bunu deneyimleyecek ve bunu deneyimlerken içeride büyük bir coşku ve neşe olacak. Çünkü bileceksin ki bu bir masal ve bu masaldaki kahraman da sensin. Ee, Ve aslında her herkes de kendi hikayesinin kahramanı ve sonra aslında hepimiz kahramanız. Çünkü e, bütün dünyanın masalı da sana bağlı. Mikro, yani mikrodaki gelişim makroyu dönüştürüyor. Evet, e, kadın erkekle ilgili e, anlaşılması çok e, mutlu ediyor beni. Ben anladıkça sanki anlaşılıyor. Güzel oluyor. Yani anlamak da çok ilginç. E, kadın ve erkeğin birlikte bu masalda masalda rol alan rol arkadaşları ve aslında iki kahraman olduğunu bilmek. Hani cinsiyet manasında değil, cinsiyet vurgusu manasında da değil ama varlığın temelini oluşturan bu iki özel ve varlığın devamlılığı için var edilmiş olan ve var olan bu iki özel varlığın arasındaki barış tüm dünyaya yansıyacak. Barış ve e, birlikte hareket etmek, birlikte hizmet ettiğinin farkında olmak çok özel değil mi? Ben bugün böyle hissettim. Yani e, bence hani e, şu anda e, yalnızım ama e, bir şey yaparken herhangi bir e, e, dünyada bir amacı, bir misyonu gerçekleştirirken yanında e, bir erkeğin olması, bir kadının erkeği olması, erkeğin olması çok güçlü kılacak bir şey. Ama nasıl yani? Şimdi sevgili erkekler, siz e, tabii ki yani ruhunuz lider ve akıl aklın hükmü çok yoğun şekilde var sizde. Çok a, saygıyla karşılıyorum bunu. Ama hani böyle önden önden yürümeye çok alıştığınız için e, e, mesela bir kadına, bir kadına, kadının önde olmasına ve kadının e, herhangi bir görevi gerçekleştirmesine e, çok fazla alan olmayı e, bilmiyorsunuz. Yani bunu e, bunu fark etmeniz lazım. Alan olmanıza ihtiyacımız var. Yani bizi yönetip yönlendirmenize değil, alan olmanıza. Ben kadınlarla ilgili de birçok şeyi hatırlatıyorum. Hatırladığım için, hatırlatıldığı için daha doğrusu. Bu kısım çok önemli. Yani e, sizi dediğim gibi algılıyorum. Yani gerçekten bu dünyaya öğretmen olarak doğduğunuzu biliyorum. Öylesiniz. Çok çok değerlisiniz ve hatırlattığınız her şey de çok kıymetli. Gücünüze de saygı duyuyorum ve gerçekten hani saygı duyuyorum. Ama buraya lütfen bakın. Yani şimdi yine bakın, aklın hükmü sizde ve bu varlık alemi dönüşecek. Fakat dönüşürken şu anda kadınlarda muazzam bir hareket var. Ve kadın e, hislere, hisler de yaratıcı enerjisi olduğuna göre çok daha hakim. Ve bu dünyaya şimdi E, aklın hükmü çok değerli, sizler çok değerlisiniz. Alan olarak bu hislerin, yani yaratıcının enerjisinin çok daha yoğun bir şekilde inmesi gerekiyor. Ve kadınların desteğe ihtiyacı var. Her yerde sürekli sekteye uğratmak, yani bir şey yapacakken izin vermemek, e, e, yani hani sahip olma arzunuz ve o hükümdarlık arzunuz birçok şeyi de bu anlamda hani e, biraz zorluyor olabilir. Hani sizden ricam, gerçekten alan olmanıza ihtiyacımız var. Desteğinize ihtiyacımız var. Yani e, televizyon izlemek yerine, savaş çığırtkanlığı yapmak yerine bizlere destek olun lütfen. Bu sevgi hareketidir ve bu sevgi hareketinde sizsiz olmayacağına göre, iki tane rol sahibi olduğuna göre e, size ihtiyacımız var. Yani e, bizi ya ayağımızdan tutup yere düşürmeye ya da dirsek atıp öne geçmeye çalışmak yerine gerçekten birlikte yürümenin zevkine e, ve var ol, var olmanın hazzına birlikte varabiliriz. Bunu başarabiliriz. Gerçekten bunu yapabiliriz. Ee, sevgili kadınlar, yani bugün hani gerçekten kafam e, kapak atacak o kadar bütün enerjileri de hissediyorum ve çok yoğun mesailerim var. Yani sabaha kadar kaç tane yere gidip bunlar anlatılıyor hiç bilmiyorum yani, gerçekten çok çok yoğun. Sevgili kadınlar, e, İlle ben daha namusluyum, ille ben daha işte e, böyleyim, ben daha a, a, ne bileyim ö, güzelim e, ısrarı ve bu savaştan dolayı hem cinslerinizi aşağıya çekmekten bence vazgeçin. Yani mevcut ilişkinizdeki erkeğe yaranmak için ya da öyle ihtimale karşı insanlara yaranmak için hem cinslerinizi yaralamaktan ve aşağı çekmekten bence vazgeçin ya da görün bunu. Yani erkekleri daha kıskanç zannediyoruz. Kadınlar çok kıskanç. Üstelik en çok da kendi cinsindekini kıskanıyor. Onun sahip olduklarına sahip olmak istiyor. Onun yerinde olmak istiyor. Hiç gözünü kırpmadan bile her türlü alaşağı edebilir. Yani çok muazzam da bir hırs var kadınlarda. Yani bunu görmemiz ve bunu görüp hani sadece bunu hani bundan vazgeçtim. Bunun yerine şefkati, şefkati seçiyorum. Yani bunu seçmekle olmaz tabii de ama fark etmek çok önemli. Bunlar kodlamalardır bilinçaltına, çok önemli. Sen şefkati seçtiğinde o zaman erkek de o şefkate doğru çekilecek. Kadına doğru çekilecek. Ee, neden ki erkek e, hem cinsine, kadın da hem cinsine ya da çocuklara, hayvanlara ya da bütün o sapkın şeyler. Kadın kendi zerafetini hatırlasa ve hem cinsiyle savaşmak yerine e, daha güzel olduğunu ispat etmek, daha namuslu olduğunu ispat etmek, daha böyle daha şöyle olduğunu sadece kendi olmanın zerafetini deneyimleseydi, o zaman erkek de gerçekten bunu çok daha kolay bir şekilde hatırlayarak Kadının zerafetine doğru çekilirdi ve bize alan olabilirdi yumuşayarak. Yani iki tarafın da çok ciddi görevleri var. Bunları fark ederek başarabileceğiz. Tabii ki yani deniyoruz ve bu bir masal. Hatırlayalım yani yine özünde. Ciddiye almadan, o kadar da ciddiye almadan yani birbirimizi hırpalayarak, yorarak, yaralayarak. Ya zaten çok yorulduk. Şimdi biraz dinlenme ihtiyacımız var. Kadınların, erkeklerin gerçekten omuzuna ihtiyacı var. Böyle bir yaslanıp ve desteğe ihtiyacı var. Yani çünkü bir şeyler yapmak istiyor ama hani bir sürü bir sürü bir şeyler. Erkekler için de aynı şey geçerli. Hani si, dedim ya işte bu görev iki tarafın da görevi ve şimdi çok ciddi bir sürece giriyoruz. Girdiğimiz bu süreçte birbirimize daha çok ihtiyacımız olacak. Kadının erkeğe, erkeğin de kadına. Yani birbirimizle savaşarak, itip kalkarak, öne geçmeye çalışarak ya da alaşağı etmeye çalışarak çok işe yaramayacak. Kendimizi yorarız, bedenimiz daha fazla yorulur ve hani o duygu durumlarından dolayı da hastalıklara sebep olursun. Fark et ne olur, çok değerlisin. Fark et ne olur, bu o kadar zor değil. Çok sevdiğini iddia eden bile hani bakıyorum hani sevmeye çalışma canım. Sevme de beni mesela. Beni sevme mesela. Sadece e, gör. Burada bir bilgi varsa işine yarayacak. Al ve devam et, bilginin içinden geç. Bilgi senin içinden geçsin. Sevmek zorunda değilsin. Gerçekten bu zorunluluk da kalksın yani. Olduğun gibi oluşuyla sen kendin ol. Benim kendim olmama olmama lütfen izin ver. Bu kadar. Bu kadar yani. Aynılaştırmaya çalışma. Kadın erkeği, erkek kadını bu böyle olur dayatmasını fark etmediğimiz sürece ve birbirimize gerçekten gerçekten ama zeytin dalı uzatmadığımız sürece e, yorulacağız. Bu süreç çünkü daha çok şey olacak. Yani e, e, aslında e, çok özel e, o anlamda savaşçılarız biz. Çünkü çok e, özel yeteneklerimiz var. Savaş derken böyle vurdulu kırdılı birbirini yok etmek gibi değil. Mücadele edecek ve yeteneklerimizi ortaya çıkarmak üzere çok özel donanımlı varlıklarız biz. Bunlara odaklanalım. Karanlık yüzümüzle, dünyanın karanlık yüzüyle, insanların karanlık yüzüyle karşılaşıp kaçmak yerine, onlarla da savaşmak yerine sadece bunu görmeyi ve kendindeki olan yetenekleri açığa çıkarmakla ilgili kullan bu gücünü. Anlatabildim umarım ya. Umarım gerçekten anlatabildim. Bugün gerçekten hiç bilmiyorum nereden başladım, ne aktardım. Hala başımın ve kulağım, sol tarafım yani zonklayacak derecede basınç var. Ee, hal böyle böyle. İşten geldim yani. Ee, ilk defa bu saat, ya ilk defa mı? Daha önceden de belki çekmişimdir bu saatlerde video. Çok şey durumlarda. Ya gerçekten kafam da gidik şu anda. Ee, Öyle yani sizlere aktarabilmek için bir an önce oturdum e, videonun karşısına ya da telefonun karşısına. Umarım YouTube'da, e, YouTube Hazretleri de <laughs> iyi günündedir. E, yayınlanır hızlıca. Ve e, gerektiği gibi lisanın ve sözcüklerin ötesindeki bu enerji sizlere geçerek aslında aktarılmak istenen sizde çok daha derin bir şekilde ve çok daha yoğun bir şekilde aktarılsın ve açığa çıksın dünyamıza. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. İşte her zamanki gibi hal böyle böyle. Elbette ki halden anlayanlara. Eyvallah.